Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber One Night at Flumpty's oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. <laughs> Evet. <laughs> Arkadaşlar bunda ses kısmı vardı, oradan kıstım.
Hi, I'm Flumpty Bumpty. I'm an egg. I'm immune to the plot and I can
Arkadaşlar burada 6. geceye kadar durmak çok zor.
Honk, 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 honk. Bark, bark, bark.
Arkadaşlar bak şöyle kapıları kapatabiliyoruz. Buradan da kameralara bakıyoruz. Bunun ismi Flumpty Bumpty. Bunun ismi Birthday Boy Bilen. Bunun ismi de Easer. İnşallah gelir de. Şuradakinin ismi de Redman. Buradakinin ismini de unuttum. Unuttum ya onun ismini. Şu ve şuradan gelenin ismi de şunun ismi de Clown. Grumpus Clown. Grumpus the Clown galiba. Arkadaşlar bak böyle çok kameralara baktığımız zaman 4. 5. saatlerde geliyor. 3. saatlerde falan geliyor. Arkadaşlar bu ne ara geldi? Arkadaşlar bu ne ara geldi? Ölü şekli de böyle arkadaşlar. Ana o nereden geldi la? Ana. Arkadaşlar merak etmeyin. Siz eğer FNAF videolarını sevdiyseniz her gün istiyorsanız çekerim ya. Ben çekerim. Yani artık çok çok gelecek bu FNAF videoları. İnşallah beğenirsiniz. Ne olur ne olmaz diye şu kapılara da bakalım. Bu da FNAF modlarından bir tanesi. Şu ağza bak ya. Sen nerede, sen niye gazete okuyorsun? Hatta sen niye havada uçuyorsun? Aç sen şu kamerayı. Anam. Nerede gel? Nerede bu? Ha burada. Geliyor arkadaşlar, dikkatli olalım. Arkadaşlar bak bu kameradan ayrıldığı zaman diğer hemen kapıya bakacağım. Nerede? Ha buradaymış. Buraya gelmiş. Ana gelmiş de buraya. <laughs> Bunun burada ne işi var? Kim?
Arkadaşlar bu burada ne olur ne olmaz diye. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Biz mal değiliz. Keriz de değiliz. Ha tamam bitmiş. Oy. Biz dikkatliyiz oğlum.
Honk, honk, honk. Bark, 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 bark. Bark, bark. Honk, honk.
Bak gelmiş. Arkadaşlar bu indirmiş şeyi, kamerayı. Bu da Foxy gibi koşuyor. Şöyle tık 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 diye. O yüzden bu buradan yok olduğu zaman hemen bu kapıyı kapatacağız. Sonra o gelmeyecek. Nerede lan? Aa burada. Diğeri nerede? Ha diğeri de burada. Bunun bu arada yüzü kaymış. Arkadaşlar kötü laflar söylediysem özür dilerim. <laughs> Tamam. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ölmek istemiyorum.
Honk, honk, honk.
Bu kadar gelmişiz. Ölürsek deliririm. Deliririm. Ha, burada tamam. Bakalım. Ay. Nerede bu? Geliyor arkadaşlar. Ha, geliyor. Bak bak. Nasıl anladım ama arkadaşlar? O öyle öyle geliyor. Bak şu var ya şu mal. Tamam.
Honk, honk, honk. Bark, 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 honk.
Hank nedir ya? Arkadaşlar bu çıkar mı acaba ya? Çok merak. Nerede acaba? Burada. Tamam.
Bark, bark, honk.
Aa bak.
Ah, geliyor. Geliyor. Gel. Gel artık. Arkadaşlar ikisi de birden gelmez ya. Bu kadar manyaklar ya. Gitmiş. Huh. Tamam. Arkadaşlar saat 3 oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nerede geliyor bu ya? Allah Allah ya. Burada tamam. Allah Allah ya. Gelme ya. Aa bak geliyor arkadaşlar. Bak. Evet, öğretmen burada. Evet arkadaşlar çıkıyor. Ama dikkatli olmamız lazım. Arkadaşlar çok kameralara bakmayacağız. Şuna bakalım. Arkadaşlar geliyor. Hayır bakmak istiyorum. Geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yapma arkadaşlar, yapmayalım, yapmayalım. Ben ne olur olmaz diye şu kapıları kapatıyorum. Saat 6 olacak. Arkadaşlar bu kapı kapalı kalsın, ne olur olmaz. Arkadaşlar saat 5, saat 5 6 olacak. Evet saat. Arkadaşlar geçtim, geçtim arkadaşlar, geçtim. İşte bu ilk defa, ilk defa geçtim. <laughs> Diyor ya. Arkadaşlar çok mutluyum. Starting Flumpty Bumpty. Starting Birthday Boy Bilen. The Beaver'mış burası. The Beaver. The Red Man. Red Man. Grumpus the Clown. Evet. And Golden Freddy. Golden Flumpty. The Egg. Affedersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şuna da geçelim. Çok zor olacak. Arkadaşlar ben birazdan video kapatacağım. Hatta şimdi kapatabilirim. Eğer ikinci bölümünü de istiyorsanız alttan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben burada videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.